Merhaba. Ben Umut. Bugün dünyanın en iyi Gragas'ıyla parantez içerisinde ünlem parantezi kapat. Duo atıyoruz. Kar.
Parantez içinde TR3. İzliyor musun? Umut abi.
Hı, hı. Karşımda kimin olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok.
<laughs>
Herkes olabilir. Fena chat yapıyorlar. Kapatmayalım chat'i. Siz öyle istiyorsunuz. Bakalım kim gelecek.
Gene bana sallanıyor.
1.37-38 arasında koydum fıçımı. Kassadin top lane'miş. Ayağı çabuklu Kassadin top lane. Nasıl hayatta kalacaksın ya Gangplank'e karşı acaba? Wave'e de gelmedi. Tower'ın altına doğru pushlamamı mı bekleyeceksin gerçekten Wave'i? Şimdi böyle oyuncular gelebilir arkadaşlar karşınıza. Ben oyun boyunca farm yapayım. Belki bir şeyler yapabilirim oyuncuları. Geride bekleyeyim. Gangplank'e ölmeyeyim tarzı kafada olanlar. Koridoru bir defa yanlış bırakmaları durumunda ağzına sıçarsınız bu adamın şimdi. Pasifim olmadığı için üstüne yürümedim. Minyona vurmasını istedim W. Şimdi wave'i olabildiğince yavaş bir şekilde üstüne pushlayacağım. Tower altına girdiği zaman wave adam yavaş yavaş kesecek. Minyonlarım ölmeden önce karşı minyonlar yetişeceği için slow push bir şekilde bana tekrardan geri gelecek wave. Bu da koridoru dondurmamı sağlayacak. Şöyle küçük küçük hasar takasları yapalım yine adamla.
Abi adam red tarafında.
Peki. Tribush'a ward atmama gerek yok ama herhalde ya. Counter gank atarsın.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Kill geldi top'tan galiba.
Aha beleşkil mi o? Aa, sen aldın.
Flash atmam gerekiyor E ile yavaşlattığı için. TP'si yok. Ignite'ını kullandı. Çok iyi. Sen de onu öldürdün. Hiç gelmeme bile gerek yok.
Hop. Ha. Salayım mı? Öldürdüm.
Ne olur olur. Zaman kaybı olur benim için. Tempo kaybetmememiz gerekiyor. Şimdi minyonlarım ölmeden eğer karşı minyonlar buraya yetişirse wave yine bana slow push olarak geri gelecek ki şekil A. Hiç XP'de kaçırmayacağım. <clears throat> Wave geldi. Şimdi wave'i donduracağız ve Kassadin'e eziyet çektireceğiz. 6 level olmak için yalvaracak bize. Birazcık zorbalayalım Kassadin'i. Top lane'e Kassadin aldığı için cezalandıralım çocuğu. Üst koridorda bu tarz mage şampiyonların oynanmasını kesinlikle tasvip etmiyorum. Tavsiye etmiyorum. Önermiyorum. Yasaklıyorum. Oynamayın. Oynayamazsınız. Oynatmaz karşınızdaki adam birazcık biliyorsa. Şu an adam buraya yaklaştığı gibi ölecek. Bunun bilincinde. Takımımız biraz geri düşmüş. Şu an XP bile alamıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Nice.
Hop, triple mı alıyorum ya yoksa ben?
Buraya yaklaşması anında başına çok kötü şeyler gelecek Kassadin'in. Karşı jungle'ın ve karşı mid'in de nerede olduğunu biliyorum. Aa, okey. Bir şey diyemedim çocuğun yaptığı bu hareketi. Büyük minyonu isteyeceğini biliyordum. Tam büyük minyona skill atmaya gelirken tak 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 vurduk kafasına. Geri döndük koridoru dondurmaya. Zorbalamaya devam edelim Kassadin'e. Gördüğünüz gibi 8 CS'i var. 5 level kaldı. Hiçbir XP de alamıyor şu anda. Hatta bir base'e gitsen iyi olursan Kassadin. <laughs> Ben de biraz daha dondururum böylece burayı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Yukarıdaki çalıların hakimiyetini biraz daha alabilirsem. Tarayıcım yok. O kötü. Resetten sonra alırız tarayıcımızı. Orta çalıya kadar ilerleteceğim bu slope şu karşıdaki. Yapabilirsem tabii. Koridoru çok tower'ımın altına doğru sokmak istemiyorum. Tower yakınlarında dondurduğunuz zaman adamların psikolojisi hemen kayıyor. Diyor ki biz bu Gangplank'e dive atmamız lazım kafasına giriyorlar.
İkisini de öldürseniz o wave'i kaybettiğiniz için zarara girmiş oluyorsunuz. Şimdi ben bu kadar öndeyken neden lead'imi vereyim ki? Aynı şekilde karşı takımda XP'mi eşitleyeyim ki? Şimdi oyunda şöyle bir olay var. 18 level hiç item olmayan birisiyle 1 level full item olan birisi arasındaki bir savaşı 18 level item olmayan kişi kazanıyor. Item değil, level önemli olan şey bu oyunda şu anda. Şimdi adam çok büyük bir hata yaptı. Bu wave'i yine donduracağım. Çocuk için olabilecek en kötü senaryoyu yaratmaya çalışıyorum şu anda. Hatta rahat bir şekilde base atabilmek için şöyle minyonların birkaç tanesini kırpacağım. Bu iki minyonu öldürmeyeceğim. Şimdi biz base'den can biçen artı bir tane kritik peleriniyle geldik. Çocuk 8 CS, 5 level, henüz 6 bile olamadı. Ve büyük ihtimalle bir tane daha kuvvet kitabı alıp gelecek. Şimdi koridoru yeterince dondurduğumu ve yeterince öne geçtiğimi düşünüyorum. Artık bu noktada adamı daha fazla zorbalama zamanı.
Oyundan çıkmamış. Ben gireyim o zaman.
Öldü.
Gerek kalmadı.
Bakalım level farkını kaça kadar açabileceğiz. <clears throat> Proxima.
Bilemedim.
Kayn buradan gelecek bu arada birazdan.
Aha. Ultisi var bir şey ama. Uy.
Zed geliyor bize.
Z. Allah.
Nice!
Uy.
<laughs>
<laughs>
Artık barışçıl bir şekilde base'imizi atabiliriz diye düşünüyorum.
Kassadin botta.
Kassadin birazcık kızmış olabilir. Bilmiyorum. Oyunun büyük bir çoğunluğu psikolojik olduğu için bu baskıyı rakibinizle oluşturduğunuz anda direkt oyunu kazanıyorsunuz. Kai'Sa buradan geliyor bana bu arada. Bunlara güzel bir şaka yapabilirim ya.
Onlar diye. Aha.
Bay bay.
Ciddi misin sen ya?
Kaysa yok olmuş.
Ama ben niye hareket edemiyorum? Ben niye hareket edemedim orada?
Karşı takım biraz tryhard'ı ya. Hep ejderha falan almışlar.
Benim oyunumda şu an bir problem var ve ne olduğunu anlamadım. Tıklamalarım delay'li böyle, sanki pingim varmış gibi hissettiriyor. Bir şey var yani.
Kaysa burada.
Oyna o zaman.
Zınk. Ah çarpmadı o.
<laughs> Leona heal attı. Peki.
Ah sıkıştırdık.
Peki.
Ah minyonları falan kesiyor bu.
Yavaşlatsana onu. Öldün. Güle güle.
Bu adam ne ya böyle? Ah be. Ah.
<laughs>
<laughs>
Peki. Aynı şekilde gülüyor adam bu arada. T L K W Q Ş T I. <laughs>
Hiç değiştirmiyor.
T L K W Q I Ş T K W Q.
Onun anlamı ne ya ben anlamadım. Bu kim lan?
Aa, durdu buraya doğru. Gelmez ki gerçi, gelir mi? No vision. Bilmiyorum.
Hop görünmez ki. Ben gidiyorum ya rezil oldum.
Belki bu hareketten sonra yürürler üstüne. Ama şimdi o nasıl bir move'du ya?
Ben de anlamadım ki.
Biraz daha duracağım. Kasadin'le Kaysa ne yapıyor botta lan? Şuradan 550 gold alalım. 13 level olsam çok tatlı olacaktı da. Bomba?
Oy! Allah gagaları ölüyorum.
Kayısı'ya tutsa çok iyi olabilirdi orası. Anlık diyelim. Devam etmeyeceğim oradan ya. Hazır Kayn ölürken karşı Blue'yu alalım. <laughs>
Botta farmlıyor adam sadece. <laughs>
Jungle eşyam bitti mi? Onu alma önce. Şunu al da jungle eşyam bitsin.
Of ya fark et.
Yardım edeceğim.
Eyvallah abi iyi ki de kritik vurmadı.
Şimdi bak, şundan bahsetmeyi unuttum. Hiçbir videoda bahsetmemiş olabilirim bundan. Ulti upgrade'leri hakkında. Her zaman, her zaman ilk olarak atış serbest alıyorsunuz. Bu fix. Ultinizin hasarını çok fazla arttırıyor. Ekstradan dalga eklemiş oluyorsunuz ultinize. İkincil olarak bu esnek tercihtir, ikinci tercih. Takımınızda hareket hızına ihtiyacı olan bir kompozisyon varsa moral veri alabilirsiniz. Onun dışında genel olarak tercih edilen şey şu. Ecel'in kızı diyecektim ki burada küçük bir savaş patladı. Aa, güzel. Keşke kritik atabilsek. Bu arada bahsetmeyi unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Exhaust yediğiniz zaman portakal yerseniz eğer Exhaust'un sadece üstünde ifade görünüyor. Başka bir şey olmuyor. Yani hasarınız azalmıyor hiçbir şekilde. <laughs>
<laughs> Hak ettim bunu.
Teşekkür ederim. Bakalım bizi tutmaya kim gelecek?
Deneyecekler mi ya cidden? Sanırım deniyorlar. <laughs>
Keşke kritik atsam ya.
Keşke <laughs> kritik atsam. Tek vuruş.
Aa, minyon blok yedik. Dönelim mi?
Gelemezler ya.
Vakti gelmiş artık reset almanın.
Oo, bu ne? <laughs> Okey.
<laughs> Okey.
Anti.
Red alsana buradan.
Aha.
Buraya yürüyecek kadar yürekli olduklarını düşünmüyorum ama. Bakalım belki gelirler. Leona'cığım neden tek başına orada tower tutuyorsun anlamıyorum seni ya. Yanında duracağım ve bütün skill'lerini atmasını bekleyeceğim. Okey.
Hepsi koşup koşup ölüyor.
<laughs> Gerçekten şu Gold Elo'nun falan hiçbir farkı yok yani Demir'den arkadaşlar. Düşük elolarda bak oyunu kazanmanın en önemli şartlarından birisi fark ortaya koymak. Hani normal bir şekilde koridorunuzu oynamış olabilirsiniz. Evet, 0-0 ya da ne bileyim bir tane kill almışsınızdır. Ya böyle durumlarda çok da solo carry atabilmeyi beklemeyin diyeyim.
Senin bot side jungle'ını alayım. Full build alayım. Sonra bir base atıp herkesi tek atalım.
Sonra güm güm.
Fıçılarla güm güm. Bana 50 gold kazandırmak için alamet açtılar.
Oy.
Onlar sana mı meydan okuyor? Ha, anladım.
Aa.
Greyfurt yok muydu?
Yedik de ignite attı ya çocuk üstümüze.
Ha.
Side'daki ikinci kuleler çok fazla gold kazandırıyor arkadaşlar. Bunları vermeniz hiç sağlıklı değil. Ha, bölüşürlerse problem yok ama kaynakların tek bir kişide birleştiği durumlarda çok problem olabiliyor. Bakınız örnek bastık taba. Diğer 3 tane adamın hiçbir kaynağı yok gördüğünüz gibi ama üstteki ikili ne yapmışız ya böyle biz seninle yaz.
Vallahi içlerinden geçmiş abi.
Kaynakların her zaman bir kişide ya da iki kişide toplanması taraftarıyım. Kesinlikle takıma bölüştürülmesi mantıklı değil. League of Legends ne kadar bir takım oyunu olsa da birileri farkını ortaya koymadığı sürece iki tarafın da eşit olduğu durumlarda takım kompozisyonu iyi olan kazanıyor. Ben kompozisyonu çok önemsemiyorum.
Allah. Bum.
Kaçış yok.
Zınk.
O ne la? Çocukta kalkan yay varmış.
<laughs>
Onu düşünemedik ya Shield Baba olduğunu.
Genelde almıyorlar da bu adam biraz şey.
Ölmek istemiyor galiba.
Ölmek. Evet.
Vallahi şaşırttı beni gerçekten.
Dişli bir rakip. Kassadin çok terbiyesizce şeyler yazıyor yalnız.
Kassadin kill almış bu arada galiba.
<laughs> İki kere kill almış.
<laughs>
Beni mi kesti ya? Yok. Ha, Qiyana'yı kesmiş.
Kayn Dragon'a gidecek. Evet ama Kai'Sa'nın Dragon'a değil de Red'e gideceğini düşünüyorum. En azından bu taraftan değil galiba. Evet, burada vision'ları yok. Burada bekleyebiliriz. O gelmedi, bu geldi. Hiç fark etmez.
Vallahi bayılıyorum ya şu muhabbeticilerden.
Sola Baron. Ayakkabıyı sattığınız durumlarda satın alımlarınız yine çok esnek olacaktır. Ben genellikle Hydra tercih ediyorum. AD'mi olabildiğince yüksek tutabilmek için. Ama tabii ki yılan dişidir, işte ne bileyim hareket hızına ya da böyle ölmemeye ihtiyaç duyuyorsanız armor, büyü direnci, koruyucu melek o tarz eşyalar da satın alabilirsiniz. Ama ben Hydra öneriyorum.
West 5000 LP Gragas'ı Kai'Sa'ya outplay oldu diyebilir miyiz?
<laughs>
Oraya geliyorum bu arada ya oraya.
Hadi ama hadi ama.
Biraz yavaşım ama
Yiyeceğim onları şimdi. Aha.
geldim.
Hop adamı üstüne attım. Hihi kaçtım.
Ben de Kayn'i kesemedim. Fıçı tutmadı. Biraz yavaşız ya.
Hayda.
Bu build'in <laughs> Hydra aldığınız zaman artık koşma hızınız artık kanun gibi oluyor. At arabası gibi hareket ediyorsunuz ama yürüyen bir at arabası, koşan bile değil bak.
Abi Solar bak gayet dans çalıyor.
Biz de bir zamanlar öyle yapardık.
Artık onun metası mı kaldı be? Bezkil. Uy.
Bu çocuğun niye canı gitmedi?
Çok ayda. Bum.
<laughs> Cici.
Maç neymiş ya?
<laughs> Yakın bile değil.
Ha. Not even close baby.